Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün 17 Kasım Boğa Burcu'na devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an Lucky tam gelmiş arkama, bebek gibi yatmış, tam ona bakıyordum. Güzel kızım benim. Evet boğalar, 17 Kasım'da sizi neler bekliyormuş bir bakalım. Herkes izleyebilir, beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcut. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Abone olduktan sonra bildirimleri zil butonuna basıp bildirimleri tümü yaparsanız tüm videolarımızdan haberdar olursunuz. Niyetiniz niyetim olsun diyorum sevgili boğalar. Bakalım sizin için ne verecek? Kolektife bir bakın, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bir gözyaşında dışına atıyorsun. Ayrıca Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Boğa burcum, 7 vade içerisinde haneye gelen büyük bir eşya var. 7 gün, 7 hafta olabilir. Bir şey değiştiriyorsun ya da bir şey alıyorsun. Hanende böyle ufak bir telaş var ama bu uzun bir yerden, uzak bir yerden gelecek. Bir değişim, bir değiş tokuş durumu da olabilir bu. Bir şeyi çıkartırsın ama başka bir şeyi alırsın. Böyle bir şey de olabilir. 7 vade içerisinde böyle bir telaş içerisine gireceksin. Kalbin tertemiz. Yani niyetin temiz. Ve çok da hassas bir tarafın var arkadaşım. Böyle her şeye üzülen, hemen ağlayan ve her şeye haddinden fazla düşünen bir boğa burcusun. Bu durum seni yormuş, hep boynunu bükmüş ama yine de bu temiz niyetin ve güzel kalbin senin kazanmanı sağlayacak arkadaşım. Büyükçe bir devenin üzerine çıkmışsın, bekliyorsun. Bekliyorsun, hareket bekliyorsun, adım bekliyorsun, haber bekliyorsun. Büyükçe de bir soru işareti var. Yani olacak mı olmayacak mı kaygısını da taşıyor olabilirsin. Olacak arkadaşım. Yani zihninde düşündüğün her neyse, olacak mı acaba, buraya gidebilecek miyim ya da şuraya başlayabilecek miyim, böyle bir kaygı içindeysen evet olacak. Tek başına bir yolculuğa gideceksin. Tek başına bir yola gideceksin. Ve daha çok boğalar sanki artık kendini düşünebileceğin tek başına bir hayata başlayacaksın.
Hatta bu işin olurken ya da bu beklediğin haber gelirken de arkanda bir kişi var seni tutan. Kötü olarak tutan değil, destek olan yani bir kişi var. Kadın çıkmış, bu bir kadın, bu bir anne de olabilir, bu bir eş de olabilir arkadaşım. Seni tutuyor ve sana destek oluyor. Bir erkek ve bir kadın, bakar mısın nasıl karşı karşıya duruyorlar? Şimdi burada erkek olan taraf biraz kasıntı. Yani erkek arkadaşlar bana kızmayın. Biraz kasılıyor böyle, özgüveni yüksek erkek taraf. Ama çok boş şeylerle uğraşıyor sanki. Ya da boş olaylara takılıyor, kafasını takıyor karşındaki erkek. Kadınlar ise daha sağlam, daha böyle emin adımlarla hareket ediyor. Burada kadın biraz daha özgüvenli konuşma yapacak karşısındaki kişiyle. Yani 1 ve 3 rakamını vermiş, hem de yan yana, yani 13 gün içinde olabilir. Böyle çatır çatır içinde ne varsa söyleyecek arkadaşlar bu kadın erkeğe. İçinde biriktirdiği ne varsa kusuyor. Bir ağaç çıkmış ama böyle dal dal, sanki soy ağacı, sanki şu ara boğalar, aile, kan bağı olan kişiler, kardeşler, belki kuzenler. Sanki şu ara biraz bunlarla ilgileneceksin. Yani bunlara odaklanacaksın, bunlarla ilgileneceksin. Biraz fazla haşır neşir olacaksın. Aileyle vakit geçireceksin bu hafta. İsminde ya da soy isminde C ya da Ç harfi olan bir kişiyle de çözemediğin bir işi halledeceksin. Çözülemeyen bir işi halledeceksin. Evet sevgili boğalar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün bakalım. Çok pardon, aklınızdaki kişi değil, niyetinizi tutun. Niyetinizi tutun bakalım tabağınız bize ne verecek arkadaşlarım. Dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. İkinci bir dilek daha var. Onun ise birazcık zamanı var. Bak ikinci dileğin burada akıyor ama yavaş yavaş akıyor. Birazcık daha zamanı var. Yani olacak ama biraz daha zamanla. İlk dileğin ise çok hızlı bir şekilde gerçekleşecek.
Hasta olan bir kişi var Boğa burcu. Ailede, hanede de olabilir bu. Çünkü sen bu hasta kişiye kucağını açacaksın. Biraz ilgi alakayı fazla gösterebilirsin. Üzerine pelerin takmış bir kişi. Yozgat'ın Y'sini vermiş. Bu kişide bir pelerin var. Biraz tedirgin olabilirsin bununla alakalı. Gözüne yarasa gibi gözüküyor. Samimiyetini de sorguluyor olabilirsin ya da güvenmiyor olabilirsin. Ama bu kişi seni koruma çabasında arkadaşlar. Yani size bir zararı yok. Edirne'nin E'si, Yozgat'ın Y'si bu harfleri taşıyan bir kişi olabilir. Sen çok sorguluyor olabilirsin acaba dost mu düşman mı diye ama düşman değil diyor. Düşman değil. Tamamen iyi niyetlerle yaklaşacak ya da iyi niyetlerle yaklaşan ve koruyan bir kişi olarak gözüküyor. Evet sevgili boğalar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diye. Boğalar, boğalar. Direkt 4 rakamını vermiş bakın. 4 gün, 4 saat, dörtlü bir tarih. Maksimum 4 hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.